Gaziantep'te yılbaşında uygulanacak sokağa çıkma kısıtlaması öncesinde vatandaşlar şehir merkezinde yoğunluk oluşturdu. İçişleri Bakanlığı'nın genelgesiyle uygulanan sokağa çıkma kısıtlaması öncesi Gaziantep'te cadde ve sokaklarda yaşanan yoğunluk korkuttu.
Sonumuz hayır olsun. İnsanlardaki bu bilinçsizce toplumsal yılbaşı hareketinin bence yani herkes görüyordur, herkes farkında. Kesinlikle bilinç yok yani. İnsanlarda bir salgın, bir hastalık, kendimizi izole edelim, koruyalım, bu tarz bir bilinç yok.
Denetimlere aralık vermeyen Gaziantep Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler şehrin en yoğun cadde ve sokaklarında maske ve sosyal mesafe denetimi gerçekleştirdi.
İnsanlarımız bilinçlenmediği sürece, bunun içine ben kendimi de dahil ederek konuşuyorum. Biz bu salgını önleyemeyiz. Herkesin daha bilinçli bir şekilde bu salgın için kendini koruması, sevdikleri ve daha çabuk sosyal yaşantılarına dönebilmeleri için izole etmeleri gerekiyor kendilerini. Umarım kaçak yılbaşı partileri, yılbaşı kutlamaları görmeden güzel 4 gün karantinada evimizde geçiririz. Bu arada herkesin yeni yılını kutluyorum. Umarım her şey daha güzel olur. İnsanlarda bir kısıtlanmışlığın tabii etkisi var. Ama ya bilmiyorum, insanlar sıkıldı ya. Ben de sıkıldım. Çünkü kaç aydan beri hepimiz hani baskılanmışlık, bir yasağı olan, insanoğlunun yasağı olan karşı isteği bence bundan dolayı. Ya tabii ki ben yasakları doğru buluyorum. Olması gerekiyor. Hatta bence daha çok, daha sıkı yasakların olması gerekiyor.